Değerli kamuoyu, AKP iktidarının yanlış ekonomi programı ve
İYİ Parti Adana İl Başkanı Doktor Birol Büyüköztürk, hükümetin uygulamaya koyduğu ek vergi artışını sert bir dille eleştirdi.
Değerli kamuoyu, AKP iktidarının yanlış ekonomi programı ve politikaları sonrası millet olarak yeni bir zam dalgasıyla karşı karşıyayız.
Partisinin il binasında basın açıklamasında bulunan Başkan Birol Büyüköztürk, millet olarak yeni bir zam dalgasıyla karşı karşıya kalındığını belirtti.
Değerli kamuoyu, AKP iktidarının yanlış ekonomi programı ve politikaları sonrası millet olarak yeni bir zam dalgasıyla karşı karşıyayız.
Büyüköztürk ayrıca faturanın dar gelirliye kesildiğini öne sürdü.
Bunun yerine bütün faturayı dar gelirliye kesen, vatandaşın cebindeki son kuruşa da el atan bir yoksullaştırma politikasının sert bir şekilde uygulandığı görülmektedir.